Akkuş'ta, tabii Akkuş'ta bir zarf aratıldı bana. Tabii biz zarf diyoruz ona. Onu da şöyle çizeyim size kısaca. Şöyle yapalım. Ahmet'in öğrettiği şekilde yapayım size. Şöyle bir kare düşünün. Bunun içi, onu öyle çizemedik. Neyse böyle çizelim. Sıkıntı yok. Şöyle çarpı şeklinde. Tabii dışarıdan baktığınız zaman zarfa benziyor değil mi? Ben de zaten zarf demiştim. Bunu arattılar bana Akkuş'ta, Taz Yaylası'nda, yerini de söyleyeyim. Ben bunu buldum. Bundan iki tane daha olduğu söylendi bize. Diğer ikisini bulmam istendi. Ben diğer iki taşı da buldum. Üzerinde aynı şekilde bu zarflardan var. Taşın bir tanesi şurada, birisi şurada ve birisi de burada. Yani bir üçgen oluşturuyordu aşağı yukarı. Her birinin üzerinde bir zarf vardı. Bunların bir tanesi diğerinden biraz daha farklı mesafedeydi. Yani şu ikisinin arası işte 10 metre ise, şurası da 10 metre ise, şurası işte 18 metre gibi idi. Bunları bulduktan sonra <clears throat> bunların tam ortasını bulmam istendi benden. Tabii o zamanlar yeni yetişiyoruz, yeni eğitiliyoruz, yeni öğreniyoruz bazı şeyleri. Ben bile o zamanlar bir mantığı olduğuna inanmıyorum. Yani işaretler gelişi güzel yapılmıştır veya işaret gerçekten doğru mudur, işarette para bulunur mu gibi şeyleri de sorguluyorum kafamdan. Ama ustamın her gönderdiği yerden bir işaret ve işarette verdiği ölçülerden bir şeyler çıkartmaya başlayınca anlıyorsunuz artık. Evet, bunlar bir mantıkla yapılmış diyorsunuz. Neyse, şu üç taşın, üç işaretin bulunduğu taşın ortasını bazı ölçüm tekniklerimizle bulduktan sonra kazdık. Kazdıktan sonra bir taş çıktı. 70 santim gibi bir mesafeden.
Taşın tam üzerinde şöyle bir düz çizgi ve şuradan başlayıp taşın yanına doğru gelen bir çizgi daha var. Ben bunu 70 santimde buldum. Ve bundan sonra ne yapmam gerektiği için beni gönderen şahsı aradım. Bana dedi ki şu artının, yani haçın öyle diyeyim, T'nin bir tane çizgisi taşın yanından aşağı doğru iner. Hemen bunu buradan kaldıralım. Size onu da şöyle çizeyim. Şöyle kuş bakışı düşünün. Şöyle bir artı taşın kenarına kadar geliyor. Ama buradan aşağı doğru iniyor. Tam olarak bunun gibi. Bana söylediği şuydu. Artının taşın altına yanına doğru inen çizgisini ölç. Ölçtüm. 7 santim geldi. Santim hesabıyla. 7 santim geldiğini söyledim. Bana dedi ki şahıs, o aşağı doğru inen taraf var ya, evet, o tarafa doğru 70 arşın ölç. Yani şöyle, bir taş burada, bir taş burada, bir taş burada. Üçünün de üzerinde birer tane zarf var. Benim üzerinde haç olan taşım burada. Ve şu çizgi aşağı doğru iniyor. Yani şu yöne doğru 70 arşın ölçmemi istedi. Bir arşın şöyle anlatayım size. Bir arşın bizim hesabımıza göre 70 santim. <clears throat> 70 ile 76 santim, 72 santim arasında değişiyor. <clears throat> Ben hemen taşın olduğu yerden adımlamaya başladım. Daha doğrusu bir metre hesabıyla metre çektim. En son noktayı buldum ve burayı kazdım. Derinlik 2,5 metre. 2 metre 70 santim. Bakın Ermenilerin çok derinde, çok böyle fazla parası yok. Ne var burada? 2 heybe dolusu para var. Tamam. Biz burayı 3-4 kafadar kazdık. Hiçbir şey bulamadık. Bulamadıktan sonra bulamayınca tabii şahsı tekrar aradım. Bana dedi ki muhtemelen başladığın yerle ölçüyü bitirdiğin yer arasında açı yanlışlığı yapmışsın. Açı hesabında yanlışlık yapmışsın dedi. Bu şu demek. <clears throat> Şöyle bir örnek vereyim size.
Şuraya dik bir çizgi çekelim. <clears throat> Ben buradan yürürken adımlarımla bile sağ veya sol tarafa her adımda birkaç santim şaşırdığımda 70 metre sonra hedefimden 3-4 metre sağa veya sola sapma yapacağım demektir. Birçok defineci çok gelişigüzel ölçtüğü için, açıyı da iyi hesaplayamadıkları için muhtemel sapmalar yaşayabiliyorlar. Ben bunu yaşadım. <clears throat> Ben şurayı kazmışım ama tekrar hesapladık, tekrar ölçtük. Daha doğrusu bir kazık buraya çaktık, bir kazık buraya çaktık. İkisinin arasına pusula koyup ip gerdik ve doğru yerin burası olduğunu fark ettik. Yani 3,5 metre gibi bir sapma olmuş. Burayı tekrar kazdık. Kazdıktan sonra bize söylenen şey çıktı. Evet.